Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Zeynep'le beraberiz. Eaudefigue, Eaudefigue kullanıcı adıyla. Zaten bir önceki videodan biliyorsunuz. Kullanıcı adını da aşağıya bırakacağım. Bugün kendisine erkek parfümleri deneteceğim. Kendi parfümlerimden. Farklı fiyatlarda, farklı profillerde parfümler olacak. Onları bilmeden yorumlamaya çalışacak. Hangi parfüm olduğunu tahmin etmeye çalışacak. Tahmin etmese de nasıl bir parfüm olduğunu yorumlayacak bize. Şimdi öyleyse başlayalım. Sen kafanı çevirirsen çünkü şişeyi göstereceğim.
Tamam.
İlk parfümümüz. Adını ve fiyatını da zaten yazıyor olacağım. Tamam, gözünü açabilirsin. Şöyle vereyim sana. Şimdi bu parfümün e, nasıl bir parfüm olduğunu, notalarını ya da tahminin varsa hangi parfüm olduğunu bize açıklar mısın?
Bir tahminim yok.
Tahmini yok.
Öncelikle onu söyleyeyim.
Benzettiğin bir parfüm var mı ya da? Hani direkt nokta atışı yapmasan da ona benzeyen bir parfüm söyleyebilirsin.
Şu an hiçbir parfüm gelmedi aklıma ya.
Hmm.
Sesim geliyor mu?
Profili nasıl bir profil?
Ya ben başta biraz daha böyle narenciyeli, hafif bir koku bekliyordum. Böyle ilk beş saniye falan.
Hmm. Hmm.
Çok mu uzaklaştım? Çok uzaklaştım kokudan yani. Bir dakika.
Ama narenciyeli değil diyorsun. Şu an için.
Yani narenciye ağırlıklı bir parfüm değil bence.
Peki sence bu kaliteli bir koku mu? Yoksa daha ucuz kokan bir koku mu?
Bence orta. Yani çok e, politik mi cevap veriyorum bilmiyorum ama ne böyle çok pahalı derim, ne böyle çok uygun fiyatlıdır derim.
Hmm. Kaç T L'dir bu parfümün fiyatı?
Günümüz piyasasında üç dört olabilir bence.
Tam net bir fiyat söyler misin? Şurada fiyatı yazıyor olacak parfümün. Senin tahminini de üstüne yazacağım.
üç bin yedi yok, üç bine şu an çok yok da dört bin iki yüz.
dört bin iki yüz. Yani sen bu parfümün ortalama bir designer parfüm olduğunu düşünüyorsun.
Aynen evet.
Tamam.
Ee, onun dışında narenciye yok demiştim ama var. Yani böyle limon gibi bir koku alıyorum.
Var mı diyorsun? Hmm. Ferah bir parfüm gibi mi geliyor?
Ferah bir parfüm gibi ama mesela böyle sizi elli derecede de ferahlatacak bir koku değil bence.
Hmm.
Bence böyle açık mavi rengindense e, bu ferahlatma biraz daha koyu yeşil ya da sarı renklerini anımsatan bir e, şey ferahlatma.
Hmm. Olabilir. Ya sıcak bir parfüm diyebilir miyiz?
Hafif sıcak, e, hatta bir dakika.
Sarı rengini anımsatıyorsa.
Evet sıcak böyle baharatlı.
Aldığın bir nota var mı mesela?
Ya ben böyle baharatlı.
Baharatlı. Hangi baharat mesela geliyor?
Bana kakule geliyor gibi geliyor.
Kakule. Güzel.
Böyle kakule, limon.
Hmm. Ya baharatlı ve narenciyeli mi diyorsun?
Ani anımsatan bir koku yine bana ya.
Hmm. Ani.
Evet.
Peki Ani'deki o e, tatlı tabiat var mı burada?
Hafiften var.
Hmm. Yani senin söylediğine göre hafif narenciyeli, baharatlı bir koku diyorsun.
Evet, yorumlarda kesin karman çorman anlattı diyecekler. <laughs> Çok böyle ferah ferah dediğim otuz derecede ferahlatacak bir koku değil de dediğim gibi daha böyle koyu sarı veya e, koyu yeşil anımsatan bir ferahlatma var.
Hmm. Hmm.
Ee, hafif tatlılığı var. Ben limondan limona benzettiğim bir şey var bunun içinde.
Hmm.
O yüzden demiştim aslında. Ama dediğim gibi kakule gibi baharatların olduğunu düşünüyorum.
O zaman bence diğerine geçelim. Sen yine gözlerini kapat.
Tamam, kapat.
Diğer parfümümüz e, şu. Adını yazacağım.
Peki yaklaşmış mıydım?
E, yaklaştığın yani fiyatı onu söylemeyeceğim.
Fiyat aralığında. Tamam.
Ama e, parfümün e, anlattığına gözünü açabilirsin bu arada. Anlattığın kısımlarda yaklaştığın yerler oldu. E, çok yaklaşmadığın yerler de oldu. Onu en son tartışırız.
Tamam.
Şöyle vereyim sana. İkinci parfümümüz.
Bunun fiyatı daha yüksek.
Hmm.
Daha senin kullandığın parfümlerden biri mi yoksa?
Tabii tabii kullanıyorum. Yani hepsinin bende şişesi, bir tanesi hariç şişesi var benim. Bunda, bunun da şişesi var.
Daha böyle animalik, hayvansal.
Hmm. Ne gibi bir animaliklik? Mesela oud mu, deri mi, işte misk mi?
Ben deri demek istiyorum ama senin tanıdığım kadarıyla sen bu kadar deri deri...
Deri sevdiğim oluyor. Yani şey tarzını, kullanım tarzına göre deri sevdiğim oluyor bazen.
Bilmiyorum, bana deri gibi geldi biraz.
Ha.
Doğru mu?
Bilmiyorum.
Ama böyle çok yoran bir deri de değil.
Hı.
Böyle temiz bir parfüm diyemeyeceğim buna. Benim gözümde değil.
Evet değil.
Ama böyle meyveli değil. İşte çiçeksi zaten değil.
Deri dışında mesela nasıl bir havası var?
Biraz daha karanlık.
Hangi mevsime gider?
Sonbaharın ve ilkbaharın böyle Mart ayı ama.
Kışın gitmez mi?
Kışın da gider.
Yani ilkbahar yaz, ilkbahar kış, sonbahar diyorsun.
Aynen ama mesela ilkbaharda Nisan'dan sonra olmaz bence.
Hı.
Kışın, ay, sonbaharda da aynen Eylül'de olmaz.
Soğuk havalarda. Fiyatı kaçtır tahmini?
Fiyatı bence altı yedisi var mı?
altı yedi.
Umarım.
Net bir fiyat söylemeni istesek
beş bin altı yüz.
beş bin altı yüz. O zaman beş bin altı yüz ise e, sen bu parfümün designer bir koku olduğunu tahmin ediyorsun.
altı bin üç yüz diyelim.
altı bin üç yüz. altı bin üç yüze niş parfüm skalasına biraz çıktık.
Evet.
Niş bir parfüm müdür sence bu?
Bana niş gibi geldi ya. Evet. Niş
Tahminin var mı? Ya da benzettiğin? Hmm. Yani bu parfümün e, daha önce koklamış olabilirsin ama buna benzeyen birkaç parfümü koklamış olma ihtimalin yüksek.
olabilir.
Çünkü bu D N A'da çok parfüm var.
Çok böyle farklı gelmedi koku ama
Şey bir D N A böyle sık kullanılan bir D N A diyebilirim.
Ama koku bana kaliteli geldi açıkçası.
Hmm.
Hani fiyatı altı bin üç yüz değildiyse bana altı bin üç yüzlük gibi geldi. Öyle söyleyeyim.
Diyorsun. Fiyatı altı bin üç yüz diyoruz. Şu alta yazacağım gerçek fiyatını da.
Evet.
Ee, şimdi en son söyleriz onu.
Çok farklı mı ya? Ha.
Onu da koyalım kenara. Ee, yine gözlerini kapatmanı rica edeceğim. Bir sonraki kokuya geçiyoruz. Bir sonraki kokumuz bu arkadaşlar. Vereyim sana.
Turunçgilli bir parfüm.
Turunçgilli. Güzel.
Aa, güzel de bir parfüm bu arada. Tanıdık geliyor kokusu ya.
Hmm. Neye benziyor?
Böyle iki üç tahmin var aklımda ama tutmazlarsa çok bariz şeyler oldu.
Üç, bence hepsini söyle. Üç tahminin tamamını söyle.
Böyle Livensit havası veriyor bana.
Livensit bir.
Ama mesela Cedrat Boise'ye de benziyor bence.
Cedrat Boise iki.
Ama o böyle kağıtta ben Cedrat Boise'yi çok anlamayabiliyorum.
Hmm. Diğeri neydi? Üçüncüsü?
Ama bence bu daha böyle grapefruit ağırlıklı bir parfüm ya.
Hmm.
Ben Cedrat Boise demiyorum, vazgeçtim.
Tamam.
Böyle hafif Limensit gibi geliyor bana.
Lip, Limensit. Yani narenci ile olduğundan eminsin.
Narenciyeli ve hani böyle sert bir narenciyesi var.
Hmm.
Burun kaşındırıyor bence.
Tahminin Greyfurt mu?
Grapefruit yönünde yani çok net. Belki bergamottur ama grapefruit yani. Böyle güzel bir koku. Böyle sportif giyimlere yakışır mesela.
Hmm.
Ama fiyat aralığı veremem ben buna. Yani
Her fiyat olabilir mi diyorsun bunun için?
evet evet gerçekten öyle olduğunu düşünüyorum.
Çünkü mesela Limensitler var. Yani Louis Vuitton'lar var, çok pahalı. Fresh olmasına rağmen ya da işte daha uygun fiyatlı parfümler de var bu profilde. Ama yine de senden bir tahmin isteyeceğim.
Bence bu orta değildir. Hani böyle beş altı değildir. Ya ikidir ya da ondur. Gerçekten bir tahminde bulunmam.
Arası yok diyorsun. Peki yani iki ile on arasında mesela bir kalite farkı hissedersin. Bunu hangisine daha yakın görüyorsun?
Bunu tenime sıkabilir misin?
Tabii. Yine gözlerini kapatmanı rica edeceğim.
Şuna.
Tenini sıkalım. Açabilirsin. Teninde farklı geldi mi? Kağıda göre.
Mesela kağıtta daha acı geliyordu bana. Tenimde birazcık daha asidik gibi.
Hmm. Hmm.
Bana öyle mesela sıktığım, direkt sıktığım gibi kokladım. Buna rağmen alkol gelmedi, sentetik de gelmiyor burnuma.
Hmm.
Ben iki demem buna ya. Ya çok zor fiyat şey söylemek ama ben böyle sekiz civarında olabilir diye düşünüyorum ama sentetik kokmuyor ama böyle çok fotorealistik de bir parfüm olmadığı için düşündürüyor.
Hmm.
Ben buna iki de değil, on da değil diyeyim.
Hmm. Arasına mı?
dört, dört bin, dört bin diyeceğim ben buna.
dört binlik diyorsun.
Evet.
Yani sence performansı nasıldır bu parfümün? Fresh bir parfüm olduğunu düşünürsek.
beş altı saat kalıcılığı vardı.
beş altı saat.
Yani, evet.
Yani çok aşırı kalıcı değil. Ortalama bir fresh parfüm performansı diyorsun.
Ama havada çok güzel kokuyordu sıktığım zamanlarda.
Hmm. Havadaki kokusu daha mı iyi yani? Tene ve kağıda göre.
Çok daha
Hmm. Güzel. Yani havada bu bir erkekten bu parfümün kokusunu alsam mesela e, hoşuna gider mi?
hoşuma gider.
Güzel.
Tende de fena değil de kağıtta çok beğenmemiştim.
Hmm. Evet, kağıtta zaten en düşük performansı orada verir. O yüzden e, tene de sıktık.
Ama fiyat tahminim dört.
Fiyat tahminim dört. E, benzer parfüm tahmini Limelsit. Onun dışında var mı?
İşte yok.
Onun dışında yok. O zaman son parfüme geçiyoruz. Yine gözlerini kapatmanı rica edeceğim.
Tamam.
Dekant olarak var bende. Açabilirsin gözlerini.
Bu da animalik. Bence.
Animalik diyorsun. Ne tarz bir animaliklik?
Bu daha böyle misk animalik.
Hmm.
Belki ama deri de olabilir. <laughs> Misk ve deri çok yakınmış gibi konuşuyorum ama.
Yani genelde zaten işte misk, ud, deri genelde beraber kullanılabilen de notalar.
Değil mi? Evet, bence o yüzden normal böyle tahminlerde bulunmam.
Tabii. Yani aklına ne geliyorsa söyleyebilirsin.
Birazcık bir dakika.
Bir şeye mi benzettin orada?
İlk ilkiyle olan farkını düşündüm de onun hatta animalik demiştim o yüzden.
Hmm. Hmm.
Hem sesim çıkıyordur herhalde.
O diğer animalik dediğine benzettin mi mesela?
Daha sakin bence. Bu daha animalik.
Hangisini tercih edersin? İki animalik arasında. Yani en son.
İkinci. Aynen bunu tercih ederim.
En sonuncuyu tercih edersin.
Bunda bence tarçın veya ne bileyim kakule tarzında, kakule değil de tarçın veya karanfil tarzında baharatlar var mı?
Onu söylemeyeyim. Ya baharatlı bir parfüm olduğunu düşünüyor musun?
Düşünüyorum. Karanfil var diyemem ama sanki böyle baharatlar da varmış gibi geldi. Güzel bir parfüm. Fiyat olarak ama bir dakika hepsini koklayacağım. Şu ilki de çok güzel ama. Ben buna ani falan demiştim ilk kokuya da yok oturunca hiç ani değil.
Hmm, hangisiydi o Ani'ye benzettiğin?
Çok vazgeçtim.
Kaçıncısıydı?
İlkiydi galiba.
İlkiydi. Ha.
Hiç ani değil.
Evet, Ani'ye o benzeyen bir parfüm değildi zaten.
Başta ani gibi gelmişti.
Hmm.
Böyle üç dört parfüm var, açılışları bana çok ani'yi hatırlatıyor. O da bunlardan biri oldu.
Evet, Ani'ye benzeyen bir koku değil.
Değil.
Hiç değil. Toparlamış oldun yani. Şu an daha çok yaklaştın ne olduğunu.
Şimdi bu güzel bir parfüm. Yani fiyat olarak vermem gerekirse altı yedi bence.
altı yedi. O zaman niş olduğunu düşünüyorsun.
Bu niş. Evet, bu niş.
Hmm.
Ee,
Ee, altı yedi. Tam net bir fiyat söyleyelim.
altı bin sekiz yüz.
altı bin sekiz yüz dedik buna da.
dokuz yüz.
altı bin dokuz yüz dedik. Hadi yediye, yediye <laughs> toparlayalım mı?
yedi yapalım, evet.
Buna yedi diyelim. Ee, kokuyu mesela sen kullanır mısın bir kadın olarak?
Kullanırım ama imza yapmam. Yani böyle yılda bir iki gün.
Yani unisex bir niş parfüm olduğunu düşünüyorsun.
Evet.
Güzel. Ee, tamam mı? O zaman ben açıklayayım hepsini istiyorsan.
Tamam, bir dakika. Tamam.
Tamam.
Bir dakika. Tamam.
Şimdi istersen tersten başlayalım. Şu an burada olduğumuz için.
Tamam.
Bu parfüm dekantı vardı zaten. Oud for Greatness. Initio Oud for Greatness.
Aa, güzel.
Ya bunun niş olduğunu tahmin ettin aslında. altı yedi bin gibi bir fiyat söyledim. Bir tık daha üstünde onun tabii ki. Ama yine e, pahalı bir parfüm olduğunu tahmin etmiş oldun.
Evet.
E, yani Oud for Greatness aslında yani kör bir şekilde koklandığı zaman da kaliteli kokan bir parfüm. Bunu yani Zeynep'in deneyimiyle de görmüş olduk. E, parasını hak ediyor diyebiliriz belki de o zaman pahalı bir parfüm olduğunu tahmin ettiğine göre.
Bence ediyor.
Sıradaki parfüm bu Ani'ye benzetip vazgeçtiğim parfüm. E, baharatlı. Bu parfümümüz Costume National Homme. Baharatlı olmasına dair e, doğru bir yorum yaptın.
Baharatı doğru söylemişim, evet.
E, fiyat olarak da sanırım yakın bir fiyat söylemiştin değil mi buna?
Kaç söylemiştim hatırlamıyorum.
E, sanırım dört bin küsur bir şey demiştin. Yani o civarda bir şey olması lazım. Yazacağım ben zaten ama fiyat olarak da yine e, doğru fiyat tahmini yaptın diyebiliriz buna da. E, sonraki kokumuz neydi? Bu da e, şöyle vereyim tekrardan. Bu fresh olan koku da Limansit'e benzettiği Avon Fullspeed. Buna gerçekten yüksek bir fiyat verdin. Ee, galiba altı, altı gibi bir fiyat verdin değil mi?
Evet, vermiş olmalıyım.
altı yedi. Bu parfümün fiyatı üç yüz T L gibi bir şey. Çok ucuz bir parfüm.
Hani fiyatın üstünde.
Ama fiyatının üstünde.
Belki hani altı yedi ben Dimens'le benzetmişim demiş olabilirim ama yani şu an düşünsem ben yine dört beş derim ya buna.
Hmm.
Güzel bir parfüm.
Yani gerçekten fiyatının üstünde bir koku. Zamanında çok böyle e, kullanılan bir parfümdü. Eskiden çok popülerdi zaten. Bilenler bilir. Yorumlarda yazsın bilenler. Ee, yani ucuz kokan bir parfüm değil.
Avon'un ama parfümleri genel olarak bence öyle.
Fiyatının çok üstünde.
Bir tane mesela kadın parfümleri vardı. Yine altın renkli, ismini hatırlamıyorum. O da mesela çok güzel kokuyordu.
Hmm.
Performans konusunda biraz sıkıntı yaşıyorlar. Sen zaten dört beş saat dedin.
Ha.
Hemen hemen öyle yani. dört beş saat gibi bir kalıcılığı var.
Ama hafif kokularda genelde öyle oluyor ya bence normal.
Öyle evet. Genelde Avon'un kokuları da hafif oluyor. Mesela Perceive var bir de böyle elmas gibi şişesi olan erkek parfümü. O da mesela aromatik fresh bir koku. Onun da yani çok performans zaten beklememek lazım. Hani fiyat performans olarak fiyatından daha fazla kokan bir parfüm. Avon Full Speed.
Kesinlikle öyle. Şaşırdım yani onun üç yüz lira olması.
Evet. Son koku da yine diğer animalik olan kokumuz. O da yine doğru bir tespitti. Animalik bir koku, derili bir koku. Oud da var. O da Lattafa Al Noble Ameer.
O da çok güzel. Çok iyi kokuyor. Ben bunu çok
Biraz bunu Oud for Greatness'la sen e, beraber kokladın, karşılaştırdın. Biraz benziyorlar. İkisi de oudlu parfüm. E, ikisinin arasında tercih olarak Oud for Greatness'ı seçtin ama buna da yüksek bir fiyat vermişsin.
verdim. Yani yine olsa yine verirdim muhtemelen. Şişesi çok güzel değil mi ya? Ben çok sevdim.
Evet. Bunun fiyatı e, bin beş yüz falan en fazla.
Fiyatın üstünde.
Fiyatın üstünde buna da yüksek bir fiyat vermişsin, evet.
Lattafalar öyle genelde. Bunda da ben beş altı altı yedi mi hatta demiştim.
Yani bu parfümü bir Initio şişesine koysanız rahatlıkla satar. Bu arada benzediği parfümler de var demiştim ya bunun, hani bu D N A'da.
Satarım. Aynen.
Onlar da Baby Cat, Y S L Baby Cat. Ona benzetiliyor. Ondan sonra Rosende Mathieu No beşe benzetiliyor. En çok sevdiğim parfüm.
Dediğim gibi hani böyle çok kullanmam. Ama erkeklere bence çok yakışır.
Unisex bu arada aslında.
Ya benim kullanacağımdan evet biliyorsun ben biraz daha öyle tatlı tatlı seviyorum ya.
Senin hmm, bir tarz değil diyorsun. Hmm, evet. Yani Oud for Greatness da bu da aslında unisex parfümler. Şu ikisi tamamen e, maskülen parfümler. Ama Oud for Greatness'la Lattafa Al Noble Ameer unisex kullanıma uygun parfümler.
Bu arada kullanacak insan görüyorum. Hani bende de olsa böyle yılda bir iki gün kullanırım ama öyle sık kullanmam diyeyim hani.
Evet. Yani çok genç kızların kullanabileceği bir koku değil.
Taşımayacağım kokularda değil.
Biraz daha böyle otuz yaş üstü iş kadını gibi profilde kadınların kullanabileceği parfümler.
Aynen.
Oud parfümleri.
Çok güzel ama ya. Bu videoda da favorim bu oldu sanırım.
Ee, bence güzel bir video oldu.
Evet.
Ya bu videoda ne görmüş olduk? Aslında parfümlerin fiyatları hakkında biz e, parfümü görüp bildiğimiz zaman direkt bir algı oluşuyor bizde ve bu pek kesin ucuz kokacak, bu kesin pahalı kokacak diye. O yüzden aslında par- bazı parfümler fiyatının üstünde kalite gösterebiliyorlar. Buna örnek işte Lattafa parfümlerine verebiliriz veya Avon parfümlerine, performansları zayıf olsa da. Yani biraz da aslında bunu da böyle göstermek istedim bu videoda. Yani her pahalı parfüm iyi parfüm değildir.
Hayır tabii.
Her ucuz parfüm de kötü parfüm değildir. Ee, böyle bir mesaj da vermiş olalım yani.
Evet. Bence mesaj yerine ulaşmıştı. Bu çok güzel ya. Ben bunu tekrar söylüyorum yani.
Tavsiye edilir mi?
Evet.
Ben onu zaten çok sık tavsiye ettiğim bir parfüm. Şişesini de çok seviyorum. Yani eğer böyle derili, biraz hafiften hayvansal, oudlu parfüm sevenler için güzel bir tavsiye olabilir. O zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.